Baba para versene.
Ne parası lan?
Yaşam koçuna üye olacağım baba.
Yaşam koçu ne lan?
Hayatta aldığım kararlarda başarılı olmak için beni yönlendirecek.
Lan ben seni otuz yıldır nasihat veriyorum, adam edemedim. Orası mı adam edecek?
Haklısın baba. Ben en iyisi arkadaşlarla kahvede okey oynayayım.
Git git anca oynarsın hadi.
Lan üç senedir yaşam koçluğu yapıyorum sana. Bırak artık yakamı.
Hocam siz anlatıyorsunuz ama ben dediklerinizi anlamıyorum.
O benim sorunum değil lan.
Hocam dediklerinizi unutuyorum da siz benimle her yere gelseniz olur mu?
Lan işim gücüm var. Her dakika senin yanında nasıl olayım?
Bununla olabilirsiniz.
Nasıl bununla ya?
Bu kulaklıkla beni yönlendirseniz.
Kulaklıklı yaşam koçluğu size biraz maliyetli olur. Onu diyeyim yani.
Paradan yana sıkıntım yok hocam. Özel bir şirkete iş başvurusu için mülakata gireceğim birazdan.
Tamam tamam. Tak o zaman kulaklığını.
Hoş geldiniz.
Hocam ne diyeceğim?
Hoş buldum diyeceksin. Onu da mı ben söyleyeyim?
Hoş bulduk.
C V'nizi alabilir miyim?
Hocam verir mi?
Ver tabii lan.
C V'nizi inceledim. Bir de sözlü mülakat yapalım isterseniz.
Merhaba, bir anketimiz vardı. Katılmak ister misiniz?
Hayır istemem.
Hayır istemem.
Neden istemiyorsunuz?
Çok kısa bir anket ama.
İstemiyorum kardeşim, zorla mı?
İstemiyorum kardeşim, zorlama.
Sizi işe alamam öyleyse.
Hangi partiye oy veriyorsunuz? Anketimiz bu kadar.
Daralma partisine veriyorum ben oyumu.
Daralma Partisi'ne veriyorum ben oyumu.
He, başta söyleseniz efendim. Mülakata gerek yok, işe alındınız.
Ulan senin yüzünden adamı unuttum. Allah belanı versin senin.
Allah belanı versin senin.
Özür dilerim efendim, bizim partiden olduğunuzu bilmiyordum.
İsminizi, soy isminizi de alabilir miyim?
Lan bak elimde kalırsın ha.
Lan bak elimde kalırsın ha.
Özür dilerim Arif Bey, partiden kimsenin kulağına gitmezse sevinirim.
Alo.
Genel müdürünüz hayırlı olsun Arif Bey. Kahve içer misiniz?
Yok yok sağ ol. Sayende işe girdim.
Nasıl sayemde ya?
Daralma Partisi'ne oy veriyorum dedin ya. Burası o partiye oy verenleri torpille işe alıyormuş.
Allah Allah.
Şimdi bir hanımefendiyle buluşmam var. Orada da yardım et bana.
Orada niye yardım ediyorum?
Benim ağzım pek laf yapmaz. Bir de heyecanlanıyorum.
Sen paradan haber ver, hallederiz merak etme.
Aha geliyor.
Sakin ol. Aman panik yapma.
Merhaba.
Bir şey söylesene lan.
Onu da mı bana soruyorsun abi? Merhaba diyeceksin, merhaba.
Merhaba.
Neden çağırdınız beni?
Size bir şey itiraf etmem gerekiyor.
Size bir şey itiraf etmem gerekiyor.
Buyurun.
Abi arabanın arkası siyah olmuş.
Benim egzoz duman atıyor.
Benim egzoz duman atıyor.
Ne dumanı, ne diyorsunuz siz?
Abi arabanın ön camında kuş boku var. Sileyim mi?
Git lan, işim var.
Git lan işim var.
Niye çağırıyorsun, niye git diyorsun?
Ne yapıyor lan bu?
İyi günler beyefendi. Yaya geçidine park etmişsiniz.
Bir arkadaşı bekliyorum. Siz gidin isterseniz.
Bir arkadaşı bekliyorum. Siz gidin isterseniz.
Ne arkadaşı?
Burada bekleyemezsiniz.
Şimdi gelir arkadaş.
Şimdi gelir arkadaş.
Sizin kafanız iyi mi?
Alkol mü aldınız siz?
Alkol kullanmıyorum ben.
Alkol kullanmıyorum ben.
Ben gidiyorum.
Aracı yanlış yere park etmişsiniz beyefendi. Maalesef ceza yazmam gerekir.
Ne olur bu seferlik affedin beni.
Ne olur bu seferlik affedin beni.
İyi de saçma sapan şeyler söylüyorsunuz. Hem son otobüse yetişmem gerekiyor.
Yapmayın lütfen.
Yapmayın lütfen.
Ne yapayım? Kendi arabam olsaydı otobüsle uğraşmazdım.
Aracınızı otoparka çekmek zorundayız. Gelip alırsınız.
Hayda, işin yoksa arabayı almayla uğraş.
Hayda, işin yoksa arabayı almayla uğraş.
Aa, bana araba mı alacaksınız?
Yalnız çekeceğimiz otopark buradan biraz uzak. Bilginiz olsun.
Mecbur gidip alacağız. Ne yapalım?
Mecbur gidip alacağız. Ne yapalım?
Ay inanmıyorum. Gerçekten mi? Ay <laughs> çok mutlu oldum.
Arkadaşlar gerekli işlemler yapıldı. Arabayı çekebilirsiniz.
Tüh be, polise daldık adamı unuttum. Abi özür diliyorum. Benim yüzümden gitti kadın.
Ne özürü, sayende sevgili olduk.
E? Nasıl ya?
Dedin ya arabayı alacağız.
İyi de abi, ben onu arabayı çeken polise dedim.
Neyse, sen harbiden bu işi biliyorsun. Kadınların çoğunun karaktere değil de paraya, işverenlerin de eğitime ve liyakata değil de torpile önem verdiklerini öğrenmiş oldum.
Yapma ya. Ver öyleyse paramı.